Şimdi bazıları savaşa e, yeltenebilir Erkan Bey. Çünkü bazı e, e, örgütler veya devletler savaştan beslenir. Ancak Türk milletinin e, bir şekilde Cumhuriyet'in yüzüncü yılındaki kuralı belli. Yurtta sulh, cihanda sulh'tur. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e silah ve siyasi destek vermekle büyük bir hata içerisinde ve gördüğünüz gibi üç defa veto etti e, ateşkesi.
Hı hı.
Şimdi öbür taraftan bölgeye bu kadar askeri güç bence aşırı güç e, e, kullanma için bir tehdit. Yani dış politikada biz flag show diyoruz, bayrak gösterme. Bunun hukuki, siyasi ve askeri yönden bir takım e, sonuçlar olacaktır. Hem Akdeniz'e işte nükleer denizaltıları, uçak gemileri göndermek. Bunu Kızıldeniz'e sokmak bir kere yanlış. Nitekim böyle olacağını biz sizinle yaptığımız değerlendirmede söylemiştim. Amerikan gemilerine mutlaka saldırı olacak dedim. Ve oldu da. Şimdi bu acaba Amerikan Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı söylediği gibi bölgedeki kuvvetlerimize Irak, Suriye, Yemen hepsi dahil olmak üzere bütün bu coğrafyada Mısır dahil devlet veya devlet dışı aktörlerden bir saldırı olursa biz de meşru müdafaa hakkımızı kullanacağız. Bu acaba e, bir şekilde Pearl Harbor'daki gibi e, aslanı bir şekilde e, ağaca bağlamak mı? Yoksa e, burada Amerika ne yapmak istiyor diye sorduğumuzda hı hı. bu saldırıları biliyorsunuz e, Yemen'den daha önce füze saldırıları yaptılar. Amerikan gemileri vurdu bunu. Şimdi gemilere yapılan son saldırıda Amerikan gemisinin vurulduğu söyleniyor. Daha önce de Yemen'de biliyorsunuz Amerikan savaş gemisi vurulmuştu. Ticari bir geminin vurulduğu ve şu anda yandığı söyleniyor. Şimdi burada iki husus var. Devletler hukuku açısından bu vurulan gemi uluslararası sularda mı oldu? İ M O ve Deniz Hukuku Sözleşmesi korsanlara karşı ve devlet dışı aktörlere karşı mücadeleyi e, olumlu kılıyor. Peki burada Amerika Husilerle mi savaşacak, Yemen'le mi savaşacak veya bir başka şekilde buraları çıkarma mı yapacak, bunu bilemiyoruz. Ama şu var ki daha önce gördük Somali korsanları da Amerikalılar yetiştirdi, ortaya çıktı.
Ama bir sebebi var.
Şimdi o zaman e, geleceğimiz günlerde göreceğiz ama biz şunu da diyoruz.
Peki.
Akdeniz'de de, Kızıldeniz'de de, Hint Okyanusu'nda da barış olursa bu barışı sağlayacak olan da unutmayın Türk donanmasıdır. Şu anda NATO'nun Akdeniz Kuvvet Komutanlığı Türkiye'de. O zaman Amerikalılara da NATO şartlarını bir kere okumalarını tavsiye ediyorum.
Peki.
Ve Şin Bet Dış İstihbaratı İç Güvenlik Bölümüyle üçe ayrıldığını görüyoruz. Neler yapıyorlar? Psikolojik Harp, Siyasi Eylem ve İrtibat Dairesi C I A gibi çalışır. Aynı zamanda tahsilat ve bilgi toplama kısmıyla Eli Cohen'in kurduğu Suriyeli Yahudi bir ailenin çocuğundan gelen bir geçmişe sahip. İsrail'e yönelik saldırıları tahmin ve analiz etmek, bilgi toplamak, aldatmak yoluyla savaşmak olur Mossad'ın Genel politikası ve Kesarya dediğimiz e, bir şekilde alt operasyonlar suikast bölümü var. Nevyot dediğimiz sabit hedef istihbarat toplama bölümü ve e, İzonet dediğimiz bir de yurt dışında İsraillileri olmayan ajanlarla çalışarak temel araştırma ve siyasi raporlama yapan. Filistin İsrail karşıtlarına suikastler zincirini yaptığını biliyoruz. Özellikle yetmişli yıllarda e, biliyorsunuz e, bu çok önemli bir şey. E, El Fetih Harekatı Münih, Münih suikastinden sonra intikamlar yapmıştır. Şinbet özel birimi Orta Doğu'da zorlu bir mahalle olduğu tahmin edilen bu e, yakın dönemde İran nükleer program mimarlarından Muhsin Fahrizade'yi iki bin yirmide biliyorsunuz etkisiz hale getirdi ama Halit Meşal'e başarısız bir zehirli saldırı yaptı. Şimdi bu yetmişlerdeki döneme baktığımızda Kıbrıs temsilcisi Elbeşir'i Lefkoşa Oteli'nde vurduğunu görüyoruz. bin dokuz yüz yetmiş üçte Muhammed Neccar'ı, Kemal Advan'ı, Kemal Nasır'ı itibar kazandıran bir yükseliş içerisinde olduğunu görüyoruz. Yine İsra- İsrail'in ebedi olanı yalan söyleyemeyecek. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda kuruluşu Osmanlı'ya karşı İngiliz istihbaratı tarafından kurulmuştur. Buradan baktığımızda İsrail hiçbir şeyi doğru kabul etmeyen İncil'in düşmanlarına karşı efsane bir caydırıcılık elde ettiğini, diğer istihbarat servisleri gibi işler ters gidince, burası çok önemli, olağanüstü başarı ile övünmek, düşmanlarına uyarı sinyali göndermek, dikkat çekmek ve bir şekilde Hamas yetkililerine silah kaçakçısı Mahmut El Mahbad'ı biliyorsunuz geçenlerde Dubai'de suikast yaptı. Şimdi Milli İstihbarat buna ne cevap verdi? Bir, Türkiye'de yasa dışı operasyonlar düzenlemeye çalışan İsrail'e müsaade edilmedi. Bak bu çok önemli bir uyarı aslında İsrail'e.
Evet.
Edilmeyecektir. Bu girişimlerin ciddi sonucu olarak. Şimdi baktığımızda İran'ın Türkiye'de İsrail vatandaşlarına karşı girişimlerini etkisiz kılan kahraman milli istihbarattır. Ve buna teşekkür etmişti İsrail makamları. P K K ve D A Ş Taliban'a karşı Türk istihbaratı ile e, İsrail istihbaratı geçmişi ortak işbirliği yapmıştır. Ama en önemlisi unutulmaması gereken şey şu. Türkiye eski Türkiye değildir. Bir. İki, devletler arası ilişkilerde diplomasi, askeri istihbarat, ekonomik ve kültürel anlamda mütekabiliyete dayanır. Yani karşılıklılık esasını. Türkiye'ye karşı her türlü hasmane ve dostçu olmayan eylem ve fiillere karşılık verilir. Bu çok net. Yani MİT bunu diyor. Dikkat et kendine. Dikkat etmezsen Türkiye gardını alacak. Bu nedir? Bir, Netanyahu hükümeti geçicidir benim gördüğüme göre. Sayın Cumhurbaşkanı da bunu tespit ettiler. O halde devletler arası ilişkiler coğrafi ve jeopolitik olarak kurallar daimidir. Ne demek yani? İsrail kendi hatasını başka komşularına tevdi edemez. Yani Netanyahu hükümetinin başarısızlığını Türkiye'ye, Hamas'a destek verdiği yolunda bir e, iftira çok anlamsız bence. Bakın altını çizerek söylüyorum İsraillere. Yanlış sularda ve pusulları bozuldu.
Neden? İki devletin Akdeniz ve Orta Doğu'daki ortak çıkarları tehdit ve hasmane olmaya değil, mütekabiliyete dayalı esaslara dayalı olmalıdır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın belirttiği gibi Türkiye'nin İsrail halkına, İsrail'de bir düşmanlığı, hatta bir politikası yoktur. İki, Amerika ve diğerleri bölgeden gidince iki ülke güvenliğinde Türkiye önemli ve güvenilir. Bunu unutmayalım. Ben bir e, akademisyen olarak ifade edeyim. İsrail'in egemenliğini bölgede tanıyan ilk e, Müslüman devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Üç, Almanya ve diğer Avrupa devletleri gibi Türk milleti tarihin hiçbir döneminde Yahudi toplumuna düşmanca eylem içinde olmamıştır. Alman faşist Gestapo Partisi gibi soykırım suçu işlememiştir. Sayın Cumhurbaşkanı bunu şansölye olsa söylemiştir.
Peki. Hı hı. Evet.
Veya İspanya'da, Avrupa'da Yahudi toplumuna karşı zulme karşı çıkan Türk devleti, İkinci Dünya Savaşı'nı unutmayalım. Atatürk getirdi bilim adamlarını. Bizim hocalarımız İstanbul Hukuk Fakültesi'nde Museviydi. Bilim adamlarımız, kadınları ve çocukları kurtulduğu güvenli liman olmuştur Türkiye. İsrail'in Gazze'de Netanyahu hükümetinin istihbarat hataları, işlenen savaş suçlarından aklanmak, evlatları rehin alan Yahudi anneler kadar Filistin annelerin acısını paylaşan Türkiye İsrail'e karşı değildir. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ateşkes çağrısı, acil insani yardım, hukuki siyasi çözüm çağrısı, diplomatik olarak iki aydır koşturuyor Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye'nin kıymetli Dışişleri Bakanı.
Evet.
Şunu söylüyor Dışişleri Bakanı, tarihe yazılmıştır bu. Ya büyük bir barış ya büyük bir savaş olacaktır. Türkiye barış için çırpınıyor. Bu ahlaki ve hukuki bir zorunluluktur.
Peki.
Ve dört yüz yıl, bakın çok önemli bu. Kudüs'te Müslüman, Hristiyan, Musevi cemiyatların şanlı Türk bayrağının ay yıldızının gölgesinde huzur ve barış ve kardeşlik için Yahudilerle Türkler beraber yaşamıştır.
Hı hı.
Sonuç olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın Katar'ı ziyareti çok açık mesajdır. Türkiye'de Katar olmasa diyaloğu sağlayacak eleman olmayacak.
Ülke yoktu, evet.
En, e, bu uyarı dünyanın her yerinde Türk olduğunu hatırlatırım Mossad'ın liderlerine.
Peki.
Türkiye meydan okumak bir şekilde çok yanlıştır. Bedeli de ağır olur. İki, Türk Devleti ve İstihbarat Teşkilatı'nı başarısız eylemleri ortak etmek çabaları diplomatik ve siyasi olarak kabul edilemez. Türkiye egemen bir devlettir. Türkiye devletini yıkmak isteyen P K K, D A H terör örgütleri ile kırk yıldır mücadele ediyoruz biz. Yedi düvelle. Kime silah, kim ne verdiğini de biliyoruz. En son olarak Türkiye, kadim bir medeniyetin temsilcisi ve Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesi, NATO müttefiki olarak her türlü açık ve kapalı saldırılara karşı güçlü, azimli, kararlı bir devlettir. Ancak unutmayalım.
Açılacak soğuk savaş benzeri tehditkar söylemler ve istihbarat savaşlarında buna karşı koyacak Kurtuluş Savaşı'nda kurulmuş çok kahraman bir milli istihbarat teşkilatı vardır. Ama en önemlisi tarihinde en önemlisi arkasına kaya gibi bir Türk milleti ve onun güçlü desteği vardır. Bu bakımdan bu talihsiz açıklamanın ben Netanyahu'dan kaynaklandığını düşünüyorum ve misliyle kendilerini iade ediyorum.